Evet arkadaşlar, aracımızın şanzıman yağı tapası burada. Bu kare anahtar oluyor. İki kare anahtarını dolması lazım şöyle ki rahatlıkla sökesiniz. Şu an yağımız boşalıyor. Şanzıman yağımız o kadar da kötü değilmiş. İyiymiş yani. Rengi güzel. Dur dur bakayım. Arkadaşlar yağımız süzüldü. Tapayı, üst tapayı göster. Az bir şey kamerayı yukarı kaldır. Az indir, az indir, çok gittin. Doldurma haznesi şöyle bırak. Doldurma haznesi burası aşağı iyidir. Boşaltma haznesi burada. Biz aksleri değiştirdik. İşlem devam edecek. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Durdur kanka. Şurayı kapatalım. Yeter bu kadar. Arkadaşlar çok asılmayın. Alamıyorum zaten. Yeterli olacaktır. Az bir şey sıkmanız yeterli olacaktır. Şimdi ekleme şeklini de göstereceğiz. Evet. Çok güzel. Üst kısımdan ekleyeceğiz. 3 litre şanzıman yağımız var. Durun. Şöyle. Şöyle bir huni ayarlıyoruz. Hortumla. Çünkü bunu bu şekilde aktarma imkanımız yok. Gel abi böyle. Şu şekilde şuradan uzatalım. Böyle. Şu kısımdan içeriye yavaş yavaş akıtacağız. Girdi mi?
Girdiği yeri göstereyim aşağıda.
Girdi. Göster. Şu şekil.
Tam girdi de oradan akmaz mı geri? Biraz daha içeri giremez. Gerçi girmez orada.
Yok, bu kadar girer. Başka girmez.
Tamam.
Tamam. Tutsun şu an. Ver yağımızı abi. Durdur videoyu. Arkadaşlar İES'in şanzıman yağı koyma yeri burasıymış. Videonun tamamını izlemeden şanzıman yağı koymaya kalkmayın. Bu tarafı denedik, olmadı. Bu tarafa geçtik şimdi. Tam aksın yanı zaten. Şöyle gösterelim. Şu şekil. Şöyle buraya takıyorsunuz. 17 anahtar var zaten. Böyle. 3 litre yağ koyacağız. Devam ediyoruz.